İyi misiniz?
İyiyiz.
İyi misiniz ha? Söğüt'ün şanlı ahalisi, Gazi ahalisi. Kaldırasınız başınızı yerden. Silesiniz gözünüzdeki yaşları.
Bala Hatun, kaybımız çoktur.
Ama Söğüt gene bizimdir Ahmet Ağa. Düşman yıldırım gibi gelse de ne gam. Bize Allah yeter. Müslüman diz çökmeyendir. Yeyse düşmeyeceğiz. Umudumuzu her daim diri tutacağız. Ne firavunlar, ne Nemrutlar gördü Müslümanlar. Ama hak galip geldi. Şimdi Haçlı kafiri hiçbir vakit uyumaz bir kez daha gördük. Amenna. Ama Allah şahidimdir ki canımızla, kanımızla toprağımızı savunduk. Defettik onları.
Çok şükür. Bizi püskürttüklerini düşünecekler Vasilis. Söğüt'te olup bitenlerin haberi Yakup'un kulağına çoktan gitmiştir. Haberi alır almaz Yenişehir'e gidecek. Ayağına gelen bu fırsatı kaçırmak istemeyecek Yakup Bey. Birbirlerine girecekler Vasilis. Birbirlerine girecekler. Asıl oyun şimdi başlıyor. Hadi gidelim.
Bacılarım, sizlerle gurur duyarım. Söğüt'ün geçilmez olduğunu kanıtladınız. Elhamdülillah. Alplarım, kanının son zerresine kadar dövüşen yiğitlerim. Söğüt bize atadan yadigardı. Can verip emaneti vermedik elhamdülillah. Elhamdülillah. Allah hepinizden razı olsun. Amin.
Alaaddin,
Ana,
tedbir ne vaziyettedir oğlum?
devriyeler artar. Kapıdaki alplar sorguya çekildi. Ama biz bu tedbirleri çok evvelden alacaktık ana. Küffar küffarlığını eder. Ya biz? Biz ne ederiz o vakit? Ben onu anlamam.
Bunca açlı. İçeride adamları olmasa giremezlerdi.
Kim? Yahut kimler? Bulacağız ana. Bir daha asla böyle bir şey yaşanmayacak.
Kardeşim.
Ağabeyim.
İyi misin?
Neyse bey, neyse.
Vallahi
Oğlum.
Bacım. Bacım. İyisin değil mi? Bir şeyin yok.
İyiyim ağabey. Hiçbir şeyim yoktur, tasa etmeyesin. Bu deyuslar saldırdı. Epey de kalabalıktılar.
Evvela çok geçmiş olsun Bala Hatun. Acı büyüktür.
Sağ olasın Mehmet Bey.
Acı büyüktür. Ama öfkem daha büyüktür. Bu kadar Haçlı deyusu Söğüt'e dalarken tek bir Alp'in bile gözü görmez mi?
Biz de onu soruştururuz Mehmet Bey.
Soruşturursunuz ha. Çok erken soruşturursunuz Alaaddin Bey. Ben size diyeyim. Kapına kilit vurmazsan içeri giren çok olur.
Bunca can yangını varken sen neyin derdindesin Mehmet Bey?
Bacımın saçının teline zarar gelseydi dünyayı size dar ederdim. Ama benim tek derdim bu değildir. Öyle bir zafiyet verdiniz ki Müslümanın ferasetini yerle yeksan ettiniz. Bir de utanmadan devlet kurarız dersiniz.
Mehmet Bey!
Orhan.
Kardeşin için korkmuşsun. Eyvallah. Ama çok şükür iyidir. Bundan sonrası seni değil, bizi ilgilendirir.
Sizi ilgilendirdiği ortada. Belli Orhan. Öyle biz deyip işin içinden çıkamazsınız. Bundan gayrı gelmeyene tabisiniz. Toprağınız toprağımız. Ahaliniz bizim ahalimizdir.
Mehmet Bey, ataşlısın. Kanın deli akar. Ama evvel sesini kısasın. Yerini bil.
Ben bilirim. Siz de bilesiniz ki bu zafiyetin hesabını vereceksiniz. Haydi Gonca gideriz.
Mehmet Bey! Hesabın bize değil, küffara sorulacağını dahi bilmezsin. Ama bacın sana hiç benzemez. Layığıyla yanımızda durdu. Ha Gonca Hatun, konuk geldiğin yerde tereddütsüz pusat çaldın. Gayri bizim canımızsın, var olasın.
Onlar bir taraf, biz bir tarafız Bala Hatun. Vakit mesken fark etmez.
Bu haçla hilalin savaşıdır. Rabbim bunu belleyenlerin sayısını arttırsın.
Haçla Hilal'in savaşı pek gene değildir ya. Allah üstüne bastığımız toprağa sahip çıkacak feraset versin. Hadi Gonca gideriz.
Osman Bey'in oğlu gitti. Şimdi Söğüt baskını. Orhan, oğlum tez Yenişehir'e var. Malhun'a haber et. Bunların halini beğenmem. Karmaşadan nemalanmaya kalkışabilirler. Temkinli ol.
Evelallah balana. Gözün arkada kalmasın.
Sen benimle kalasın Alaaddin. Çok mühim bir işimiz vardır.
Nasıl buyurursan ana.